Arkadaşlar bugün tiyatroya gidiyoruz.
Bugün bayramın birinci günü.
Evet.
Çok güzel Nesrin, iyi bayramlar. Çok güzel olmuşsun.
Size de arkadaşlar.
Tam bir bayram şekerisin. Çok tatlısın.
Şimdi tiyatroya gidiyoruz.
Evet, bayramın birinci gününde bir aktivitesi var Nesrin'in. Sonra da dedesiyle bayramlaşmaya gidecek.
Evet. Şu an çanta aldım. İçinde de bir sürü cüzdanlar var.
Evet, harçlık biriktiriyor Nesrin. Bu bayramda da ne yapacaksın?
Bu bayram
Harçlıklarını biriktirip.
oyuncak alacağım.
Hadi bakalım Nesrin.
Acaba ne alacağım?
Acaba günün devamını merak ediyoruz. Bize gösterirsin.
Evet, tekrardan görüşmek üzere. Devam ediyoruz. Şimdi bilim şovuna geldik. Bakın burası.
Evet, şurada sahne kapısı daha açılmadı, kapalı, değil mi?
Evet galiba. Acaba nerede olacak gösteri?
Acaba nasıl olacak?
Daha biz keşfetmedik ve ilk defa görüyoruz. Acaba nerede olacak gösteri? Bu odada mı? Şu odada mı?
Evet.
Bu odada mı? Şu odada mı? Ne? Hangi odada olacak? Çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum. Bilmiyoruz değil mi nerede olacağını? Hadi bakalım içeri koltuğuna geçince bize göster sahneyi, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi geldik.
Evet. Ay çok güzel, kocaman bir sahne. Arkası da çok büyük. Çok büyük bir salon, tiyatro salonu. Nesrin, iyi eğlenceler. Umarım çok eğlenirsin. Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Ay Nesrin, göremiyoruz seni.
Arkadaşlar başladı, bakın rengarenk.
Rengarenk sahne başlıyor.
Başlıyor rengarenk ışıklar var perdelerde.
Seni göremiyoruz. Çok güzel.
Şimdi gösteri olacak arkadaşlar.
Seni göremiyoruz ama sesini duyabiliyoruz.
Evet, çünkü ışığın tam olmadığı için karanlık.
Evet, harikasın.
Arkadaşlar gösteriyi izledim ben şimdi.
Evet.
Şimdi gösteri bitti. Gösteriden çıktım.
Nasıldı bir tane?
Güzel.
Nesrin sahneye çıktı arkadaşlar. Yarışma yaptı, çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Eğlendi, bilimle tanıştı orada. Harika deneyler yaptın. Aferin sana. Aa Nesrin bak. Harry Potter mağazasına gelmişsin.
Evet, Harry Potter.
Çok güzel görünüyor. Tamam, bayramının devamını da bize göster Nesrin. Yoksa kendine şimdi asa mı alacaksın buradan?
Evet.
Sihirli değnek mi alacaksın yoksa?
Hayır.
Hadi bakalım.
Alacağım.
Aa, uçan süpürge alalım sana.
Ha?
Bak, uçan süpürge. Harry Potter'ın süpürgesi.
Harry Potter'ın süpürge.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi arabadayım. Dedeme gidiyorum.
Ay, çok güzel Nesrin yolculukta. Çok güvenli koltuğunda da oturuyorsun. Aferin sana.
Müzik de dinliyorum.
Oh ne güzel. Keyfin yerinde mi? Nasıl geçiyor bayramın birinci günü?
Çok güzel geçiyor. Bakalım yarın sonra nasıl geçecek arkadaşlar.
Bakalım göreceğiz. Seni takip ediyoruz. Hadi bakalım, iyi yolculuklar sana.
Size de.
Nesrin günaydın.
Merhaba.
Bayramın ikinci gününde sen nerede çıktın karşımıza?
Çikolata müzesi bakın arkadaşlar.
Şaka yapıyorsun. Bu dev dümeni mi çeviriyorsun?
Evet. Şurada böyle galiba ayarları var.
İnanılmaz güzel. Burada da gemisi var Nesrin. Bu tamamen çikolatadan mı yoksa?
Bilmem. Sütlü ve galiba bitter.
İnanılmaz. <laughs> Sütlü ve bitter.
Aa!
Ay ışıkları da yandı. Çok güzel.
Evet. Burada şöyle ayarları var.
Harika. Ay mükemmel. Nesrin Çikolata Müzesi'nin girişinde. Bize arada detayları göstermeyi unutma.
Tamam. Arkadaşlar bakın.
Ay çok güzel. Gördün mü?
Burada da adam var.
Kaplumbağaların üstünde çiçekler var.
Şurada da
Her şey çikolatadan burada arkadaşlar, çok güzel. Ay ne kadar güzel.
burada 3 tane kız çocuk var.
Evet, çok güzel. Şimdi giriyoruz.
Şimdi kapıdan geçiyoruz.
Nesrin bu ne böyle?
İşte asıl yere geldik arkadaşlar. Bakın her şey çikolatadan.
Çok güzel. Hansel ve Gretel diyor. Ellemiyoruz ama yasak, biliyor musunuz arkadaşlar? Müzelerde bariyerlerin arkalarını ellemeyin arkadaşlar. Çok güzel. Ay masal dünyası hem de çikolatadan.
Şekere bakın.
Şunlara bak. Çok güzeller.
Arkadaşlar burada vanilya çubuğu var.
Evet, burada çikolatanın ham maddeleri var arkadaşlar.
Evet bakın bir sürü çikolatalar var.
Kakaomuz var, kakao yağı var, kitlesi var. Çok güzel.
Çikolata makinemiz bile burada.
Ay Nesrin bu da kakao öğütücü. Ne kadar dev, antikaymış.
Galiba buradan
Çok güzel, devam edelim.
Arkadaşlar bakın. Şimdi
Eski İstanbul sokağı çikolatadan.
ve burada
Nesrin bak, macuncuya bak. Ay inanılmaz gerçek, çok güzel.
da böyle çikolatadan malzemeler var.
Bakın Kuğu Gölü Balesi, sincaplar, maşa parıltıları.
Evet. Bunun adı da pelit ağacıymış.
Burada da anka kuşları var. Anka kuşları meyve galiba.
Evet. Çok güzel Nesrin.
Burada da balıkların yuvası var. Balıklar böyle anıları mı duruyor acaba? Benim yıldızları bir sürü.
Hadi gel bakalım. Nesrin şu anda padişahların, Osmanlı padişahlarının bölümüne geldi. Onların eşyalarına bakıyor. Nasıl Nesrin?
Çok güzel, çok değişik arkadaşlar.
Çok güzel. Osmanlı padişahlarının savaşta götürdüğü özel sandıkmış. Çok güzel.
Burada da bir şeyler var. Bakın arkadaşlar.
Evet, fayton diye geçiyor. Abdülhamit'in faytonuymuş. Çok güzel kızım. Burada her şey çikolatadan arkadaşlar. Çok büyüleyici. Nesrin çikolatadan çiftliğe geldi arkadaşlar. Bu ne?
İnekler orkestra.
İnekler orkestrası bize şarkı söylüyor. Tavuklar gıt gıt gıdak diyor.
Burada bir teyze var. Burada kalkıyor.
Değirmenimiz çalışıyor. Çiftçimiz mahsulleri toplamış. Ay çok güzel. Nesrin tavukların yumurtalarına bak. Ay ay ay. Ay ne çok yumurta getirdiniz bize.
Evet.
Oy oy ne oldu inek, neden böyle dedin? Ah. Ay çok güzel.
Burada da teyze var.
Teyze de hamur açıyor. Oo, eviniz de çok güzelmiş ya.
Biberler falan
Bak süt sağıyor inekler. Hem şarkı söyleyip hem süt yapıyorlar.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Evet.
Değirmen dönüyor da dönüyor.
Dönüyor da dönüyor, dönüyor da dönüyor.
Yufka çocuk orada teyze, yufka.
Evet.
Evleri de güzelmiş. Horoz var, serçeler var. Galiba arkada da onların evi var.
Ay yumurtaları, evet. Orada bak diğer yumurtaları da çok güzeller. Nasrettin Hoca da burada. Merhaba hocam. Ay Keloğlan da buradaymış. Tatlış Keloğlan da burada.
Kedi
Merhaba. Çok güzel. Dev pastalar var burada. İnanılmaz büyük. Evet, düğün pastaları var. Çok güzeller.
Arkadaşlar
İnanmıyorum, çok korkunç. Kocaman ağzı var. Bunun çikolatadan olduğuna inanmak çok zor. Bak bak bak. Bak yumurtadan çıkmış bir tane yavru var.
evet, çatlıyor diye.
Evet, çok büyük arkadaşlar yumurtalar.
Arkadaşlar bakın burada da
Bak bu bir mamut.
Burada dallar var.
Çok güzel.
Bak yapraklar, ağaçlar.
Evet.
Yapraklar
Bulutlar bile çok gerçekçi arkadaşlar. Çok güzel.
köpekler çıkıyor.
Nesrin şimdi çikolata müzesinin alışveriş alanına geldi. Burada her şeyden çikolata var.
Evet, ben ne kadar var?
Magnet bile var, evet. Çok güzel. Gel bakalım. Var. Renkli mantarlar var. Bak Nesrin, çok güzel çikolatalar var. Lokumlar da var. Her şey var. Çok güzel. Dev drajeler var Nesrin, bak duvarda, gördün mü?
Evet. Şimdi ben buradan taş çikolata mı alsam?
Ay, çakıl taşı çikolatalar var. Evet, alabilirsin. Çok güzel görünüyor.
Bunlardan mı alayım sizce? Bunlardan.
Bence daha önce yediğini almalısın. Hangisini seviyorsan o.
Bundan vardı. Diğer tatlıları var. Diğer tatlı aynı.
Aynen. Kaşık çikolata buldu Nesrin yine kendine. Çok seviyor kaşık. Burada beyaz da var. Beyaz çikolatalı da var.
Sizce hangisini alalım?
Ben olsam kesin beyazı alırdım. Bitter almazdım. Sütlü de alabilirsin. Sütlü çok güzel olur.
Evet.
Sütlü de var.
Bir de mi? Aa, sütlü alalım, haklısınız.
Evet, haklıyız tabii.
Ben sütlüyü bir an görmemiştim.
Evet.
Küçük de alalım.
Ver bakalım.
Ya şimdi sepetimizi doldur.
Evet, Nesrin yine sepet aldı. Her yerde sepet alıyor.
Ulan çikolatalara geldik arkadaşlar. Aa, bakın.
Aa, bundan girişte ikram etmişlerdi Nesrin'e. Çok güzeldi. İçine de çikolata doldurmuşlardı. Çok güzeldi.
Evet, ön çikolata doldur.
Nesrin neler aldın böyle? Sepetin yine dolmuş. Çok güzel şeyler almışsın. Hadi bakalım gel. Artık müzeyi bitirdik. Alışverişimizi de yaptık.
Hayır, bir tane daha şey alacaklar.
Ne alacaksın? Koştu bakın, koştu gidiyor. O ne Nesrin? Ay, iğne mi yapacaksın bana?
Hayır.
O ne?
Çikolata alacak.
Yok artık. Doktor iğnesine benziyor bu, dev doktor iğnesi. Ay, inanılmaz büyük.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Demek bundan sonra ağzına çikolata mı sıkacaksın? <laughs> Hadi bakalım Nesrin, afiyet olsun sana. Görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar.
Evet Nesrin, bu ne? Nereye gidiyorsun?
Müzeden çıktım şimdi. Şimdi Hupalupa'ya gidiyorum. Bir oyuncakçı yani.
Evet, demek ki Nesrin'in artık harçlıkları birikti mi?
Çok birikti arkadaşlar.
Ay harika. Ne alacağını bize göster ya da aldıktan sonra göster, olur mu?
Tamam. Mutlaka göstereceğim ama bir türlü. Ama harika bir şey alacağıma eminim arkadaşlar.
Kafanda var mı bir şeyler?
Yani bayağıdır gitmediğim için kafamda şu an çok şey yok arkadaşlar.
Hı hı.
Ama düşününce size söz veriyorum, orada arkadaşlar çekeceğim.
Tamam. O zaman iyi yolculuklar Nesrin. Arkadaşlar Nesrin geldi sonunda oyuncakçıya.
Evet.
Çok uzun bir yolculuk yaptı. Yoruldu ama yılmadı. Şimdi bu güzel bebeklere bakıyor. Çok güzeller. Harikalar. Hepsi çok şık. Nesrin bakayım suratına. Şaşkın ve mutlu musun?
Evet.
Çok güzel bir seçim yapacağını biliyoruz. Merakla bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi incelemelerde arkadaşlar bakın bakıyor.
Burada bu arada bir şey var.
Her şeye bakıyor. Neler var?
Bu arada arkadaşlar aynı şeyleri çok azalmış burada.
Azalmış mı?
Ne o yüzden
Sen yine de bak, beğendiğin bir şey olursa alırsın. Olmazsa başka yerden alırsın.
sonuçta falan var değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar inanmayacaksınız, Nesrin Palupa'dan bir şey almadı. Birkaç bir şey aldı aslında ama sürpriz olsun, evde gösterirsin. Tekrar dev oyuncakçıya geldi arkadaşlar. Orada yeterince memnun kalmamış. Tekrar buraya geldik. Bakalım şimdi ne alacak.